Merhaba gençler. Mezuna bırakayım mı hocam? Ben mezuna bıraktım. Ben mezuna bırakalı çok oldu diyen arkadaşlar oldukça fazla. Ve hocam bırakalım mı? Ben zaten bıraktım ama tercihe bakayım mı? Şimdi burada net bir şeyi ortaya koymakta fayda var. Mezuna bırakalım mı, bırakmayalım mı noktasında. Bakın özellikle on ikinci sınıflar Kasım ayı itibariyle, tabi buna mezun öğrencileri de katın, birinci bırakma dönemi yaşarlar. Yani sınava hazırlanmaya başlayan öğrenci işte kimisi şeyde başladı, Ağustos'ta başladı, kimisi Eylül'de başladı. İşte geçen sene, onu öyle değerlendirin. Kasım'da Eylül, Ekim, Kasım'a gelir. İşte yorgunluk, bıkkınlık, işte tam başlayamama, motivasyonunu tam sağlayamama birinci bırakma dönemi. Daha sonra on beş tatile bu öğrenciler girer. on beş tatile bırakmayan öğrencilerin yarısı bırakır, öyle çıkar. Bunu oransal olarak değerlendirdiğimizde yıllardır değişmez bu. Aslına bakarsanız hani yüzdelik dilim bazlı söyleyelim. yüzde yirmisi Kasım ayında bırakır. Kalan yüzde seksenin de yarısı Şubat tatiline girer, Şubat tatilinde bırakır. Haliyle yüzde kırk öğrenci ikinci döneme devam eder çalışmaya. Bu yüzde kırk öğrenci de Mart'ın ikinci yarısı gibi havaların ısınmasıyla birlikte işte Nisan ayı gibi, ki bu sene kış oldukça Türkiye'de biliyorsunuz yoğun geçtiğinden sınava hazırlananlar için ciddi avantajlı aslına bakarsanız. yüzde ellisi de haliyle o Mart'ın ikinci yarısı gibi bırakır. Yani yüzde yirmilik bir dilim sınava girer. Yıllardır bu böyledir. Bu sene bu oran inanılmaz derecede daha da arttı. Yani sınava evet görünüşte üç milyon iki yüz elli bin kişi girdi ama kaçı hazırlanarak girdi? Bunda çok ciddi, çok büyük bir soru işareti var. Okullardaki devamsızlıklardan bunu net de görebilirsiniz. Aslına bakarsanız kurslardaki, dershanelerdeki devamsızlıklardan da bunu net görebilirsiniz. Son iki ay, üç ay öğrenci ne okula gitti doğru dürüst, ne dershaneye gitti. Bu hazırlık sürecinde işte kendi vicdanına su serpmek için hani hiç mi çalışmadı? Çalıştı da o vicdanına su serpme dediğimizde işte bir iki test çözdü. Canı isterse çözdü onu da. Canı isterse gitti dershanede ya da kursta ya da işte okulda dersi dinledi. Hazırlanmadı. Yani o programlı çalışmaya devam etmedi. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Sınav açıklanma noktasında eğer sen birazcık baktıysan beklemediğin bir A Y T sonucuyla tercih noktasında karşı karşıya kalabilirsin. Tercih yapma isteğin ortaya çıkabilir.
Ha, hiç mi bakmadın? Hiç mi çalışmadın? Yani sen hocam ben hiç bakmadım yani sınava da girdim ama üç tane soru işaretledim. Tamam, sen zaten mezuna bırakmışsın. Senin bunu sormana gerek yok. Sormana gerek yok, tamam. Ama diğer öğrenciler için bir açık kapı her zaman var. Bir diğer sıkıntı da şu. Bakın üç milyon iki yüz elli bin rakamından bahsettik. Evet, geçen sene tercih yapmayanlar vardı. Başladı. Bu sene bakın üç milyon iki yüz elli bine taşıdı bu tercih yapmayanlar sınava giren öğrenci sayısını. Bu sene de mezuna bırakanlar oldukça fazla olacak. Seneye dört milyon ve bunun üzerinde öğrenciyle karşı karşıya kalınabilir. Şimdi öğrenci sayısının aslına bakarsanız bir yerde önemi yok. Hocam niye önemi yok ya? İşte iki milyon öğrenciyle yarışmak var, üç milyon öğrenciyle yarışmak var, dört milyon öğrenciyle yarışmak var. Şimdi zor olan aslında ya da zorlaşacak olan şu. Nitelikli demek istemiyorum da altyapısı olan, çalışma alışkanlığı olan, belli bir sıralamaya gelmiş, belli bir sıralamayı oluşturmuş ya da bilgi birikimi oluşturmuş, buna nete, bunu nete yansıtamamış öğrencilerle yarışacaksınız. Bakın bundan on beş sene önce işte derse girdiğimde sayısal bir sınıfı, hani burada kesinlikle şu ayrımı yapmayın, öyle bir durumda yok. İşte sayısal bir iki üç, eşit ağırlık bir iki üç ya da A B C diye giden işte ya kafası çalışanlar bir nolu sınıfta falan. Yok, yok öyle bir şey yok. Öğrenci sadece altyapıyı oluşturmuş, biraz daha çalışmış, diğerleri çalışmamış. O anki bilgi birikimleri ki seviyelerine göre sınıflara girerler ki o normalde adaletli olan diğer altyapısı biraz daha az olan öğrencilere etütlerle, ek derslerle, şunla bunla işte seviyeleri yükseltilsin diye. Diğerlerine konu biraz daha az anlatılır, soru çözülür. Sayısalın iyi sınıfına dediğim gibi derse girdiğimde on beş sene önce öyle söylüyorum. Yani üçüncü girişi olan öğrencilerle evet karşılaşıyorduk yani. Ya kaçıncı girişin hocam? İşte mezun sınıfta işte ikinci girişi hepsinin de üçüncü girişi olan, hatta dördüncü girişi olan böyle iki üç öğrenci oluyordu yirmi kişilik, on altı kişilik sınıfta. Ama geçtiğimiz yedi yılda, sekiz yılda, hatta on yılda diyebiliriz, öğrencilerde şöyle bir durum ortaya çıktı. Yani ben tercih yapayım gideyim. Ama geçen sene itibariyle ya pandemiyle birlikte diyeyim, öyle söyleyeyim, pandemi sonrasında artık öğrenciler Bir şeyleri yaptıktan sonra, altyapıyı oluşturduktan sonra da mezuna bırakmaya başladılar. Dolayısıyla evet üç milyon iki yüz elli bin kişi girdi ama bunların içinde geçen sene altyapılarını kısmen oluşturmuş öğrenciler vardı. Önümüzdeki sene mezuna bırakacaklar içinde de bu altyapıyı oluşturmuş öğrenciler olacak. Dolayısıyla bunların içerisinde belli bir yer edinme oldukça yine zor olacak. Bunların hepsini değerlendireceksiniz. Yani evet dört milyon öğrenci girecek. Evet öğrencilerin altyapısı biraz daha iyi olduğu için yarışacağım ya da beni zorlayacağım öğrencilerin sayısı da biraz daha artmış olacak. İstediğin bölüm ne? Ne için istiyorsun? Ne için istiyorsun? İlmi istiyorsun? Efendim e, üniversite mi istiyorsun? Bölüm mü istiyorsun? Ne için mezuna bırakacaksın? Bunu kesinlikle doğru bir şekilde masaya yatıracaksın. Yapmadığın neyi yapmayı taahhüt ediyorsun? Ya mezuna bırakacaksın da niye bırakacaksın? İşte hocam ben altyapıyı yeterince oluşturmadım. Neden? Tamam oluşturmadın, doğru. Neden oluşturmadın? Eğer sen tam bir teşhis koymazsan onun tedavisini ortaya koyamazsın. Teşhis, tamam altyapıyı oluşturmadın. Niye oluşturmadın? Yani elini kolunu tutan mı vardı? İşte atıyorum Allah esirgesin. İşte bir ailemizde bir hastalık vakası, ölüm oldu hocam. Ya da işte bir sağlık problemi yaşadım hocam. İşte hocam kardeşimle ilgili şöyle problem, ailevi şöyle problem, arkadaşlarımla şöyle problem. Eğer net elle tutulur bir problem ve bu problemin ortaya koyduğu bir olumsuzluk varsa net olarak evet önümüzdeki seneye düşünebilirsin. Hangi bazda? İşte aa, şundan dolayı şunu yapmadım. Altyapıyı oluşturmadım, mezuna bırakıyorum. Yeterince çalışmadım, mezuna bırakıyorum. Yeterince motive olamadım, mezuna bırakıyorum. Neden motive olamadın? Niye çalışmadın? Niye altyapıyı oluşturmadın? Bu soruların cevabını verdikten sonra mezuna bırakacaksın. Ama dediğim gibi üç beş soru işaretlemiş. T Y T'ye girmiş, hatta A Y T'ye girmemiş. Yani spor olsun diye girmiş. Yani kesin mezuna bırakacağım durumuyla hiç çalışmamış. Ya tamam onlar mezuna bırakacak. Zaten bir şeyleri yapmayı düşünüyorlarsa. Onunla ilgili bir sorgumuz, sualimiz, bir durumumuz söz konusu değil. Ama diğer öğrenciler için bu düşünceyi kesinlikle ortaya koymaları, bu sorulara cevap vermeleri, nedenini, niçinini söylemeleri lazım. Ama bu noktada kendilerine önce dürüst davranacaklar. Sen kendine dürüst davranacaksın. Ya şundan dolayı oldu, bundan dolayı oldu.
Bu el alem olayı var ya, hani senin dışındaki herkes el alemdir, öyledir. Yani öyle düşünmen lazım. Senin dışındaki herkes. Önce sen kendi iş dünyanda bunu ortaya koyacaksın. Ne yapacaksın? Ha, şunu yaptım, bunu yaptım. Ondan sonra çevrenden etkilen kardeşim. Ondan sonra çevreni dinle. Bak dinleme demiyorum, res çek demiyorum. Ama dürüstçe ortaya bir şeyleri sen kendin kabul edeceksin önce. Sebebini, sonucunu ondan sonra paylaşacaksın. Aha ben böyle düşünüyorum ama doğru mu, yanlış mı? Senin sene içerisindeki çalışmanı gözlemleyen dış gözlere ihtiyacın var ya, bu ailen olabilir, arkadaşların olabilir, görüşüne güvendiğin bir hocan olabilir. Bu görüşleri alacaksın. Bununla birlikte bölümlerle, üniversitelerle kıyaslama yapıp, karşılaştırma yapıp neden, neyi tercih etmeyip seneye bırakıyorum? Yani neyi tercih etmeyip? Bunu değerlendireceksin. Ona göre belirledikten sonra şu finalde artık karşına çıkacak. Kardeşim atıyorum. Ben Gazi Üniversitesi matematik geliyor, yazmıyorum, seneye bırakıyorum. Böyle diyeceksin. Ben işte Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği geliyor bak. Yani şu tercihteki neticede açıklandıktan sonra yerleştirme sonuçları gelip gelmediğinde net öğrenmiş olacaksın. Bunu söyleyeceksin. Ben bunu istemiyorum. Seneye bırakıyorum. Şunu demeyeceksin. Ben seneye bırakıyorum. Neye istemiyorsun? Ne geliyor da seneye bırakıyorsun? Ona göre bir değerlendirme yapmakta fayda var. Yoksa mezuna bırak. Şöyle bir durum ortaya çıkar. Sorunu erteleme. Yani sorunu erteleme noktasında, bugünkü durumu bertaraf etme noktasında, doğru söylem belki zaman kazanma noktasında işin açığı. Eğer sen mezuna bırakacağım diye bir düşünceye sahipsen, ki bunları ben söylerken sen de düşünmeye başlıyorsun, ciddi problemlerle karşı karşıya kalırsın. Tabii ki şurada net bir şey var. Yani ya hocam bir yıl ömürde nedir ki? Yani sevmediğim mesleği mi yapayım? Bunu tercih döneminde konuşacağız. Detaylandıracağız tabii ki. Tabii ki sevmediğin mesleği yapmayacaksın. Yani ömür boyu bu meslek yapılmaz. Yani en büyük sıkıntı zaten ülkemizde bu, yani Türkiye'de. Sevmediğin mesleği niye yapacaksın? Yapmazsın. Onun tercihini de yapma tabii ki. Ama neyi neye göre tercih ettiğini, işte neyi bıraktığını, ne yapmadığını Bu yapmadığını seneye nasıl yapacağını ortaya koyup önce kendini ikna edeceksin. Ona bağlı olarak mezuna bırakacaksın. Öbür türlü durumlar seni büyük ölçüde sıkıntıya sokabilir. Tercih dönemi noktasında tekrar görüşeceğiz. Bunları konuşacağız. İşte mezuna bırakıp bırakmama artık tercih döneminde yaparsan ya da yapmazsan tercihi. Ya da tercih yaptığın bölümün puanı yüzdelik dilimi itibariyle gelmeyecek bir bölümü yaparsın. Mezuna bırakmış olsun. Orada daha net açıklamaları yapacağız. Sıralaman da belli olacak ya, senin açından bazı şeyler daha netleşmiş olacak. Ama şu anda mezuna bırakmayı düşünen, hocam bırakayım mı diyen arkadaşlara bu kriterler çerçevesinde bir düşünme payı bırakmak istiyorum. Onun için bu dersimizi yaptım. Net. Hiçbir şey yapmayanlar evet hemen çalışmaya başlıyor. Yani ben üç beş tane soru işaretledim. Zaten ben mezuna bırakmıştım. Diğerleri yine çalışmaya başlayabilir ama biraz önceki soruların cevabını verdikten sonra sınava başlamaları, çalışmaya başlamaları tercih döneminde kafalarını karıştırmamalarını sağlar. Yoksa tercihte kafaları karışabilir. Yani tercih yapayım mı, bir yandan öbür tarafta matematik eksiğini tamamlıyor. Öbür senenin sınavı için bir yandan da tercih yapıyor. Orada psikolojik bir sıkıntı, bir ikilem yaşayabilir. Bunların hepsini değerlendirerek mezuna bırakıp bırakmayacağına karar vereceksin. Tercih döneminde bu konuyla ilgili detaylı yine konuşacağız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.